Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda Mustafa Kemal'in askerlik hayatına devam ediyoruz. Artık Balkan Savaşlarındayız. Hazırsanız savaşı başlatalım sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç Birinci Balkan Savaşı ile başlıyoruz. Şimdi e, Trablusgarp Savaşı'nı başladığı zaman Balkan devletleri iştahı kabarıyor. Ellerini avuçlarını böyle yapıp Osmanlı'dan toprak mı alsak acaba falan deyip bir araya geliyorlar ve Osmanlı'dan toprak almak istemeleri üzerine Balkan Savaşları başlıyor arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Bak, bir tarafta Osmanlı, diğer tarafta Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Ya biz teke tekte zaten zor durumdayız. Dört kişi utanmıyor musunuz saldırmaya diyeceğiz ama elden bir şey gelmiyor. Biz Osmanlı olarak Birinci Balkan Savaşı'nda ağır bir mağlubiyet, ağır bir toprak kaybıyla karşı karşıya kalıyoruz. Osmanlı Devleti savaş sonunda imzaladığı Londra Antlaşması ile Edirne dahil birçok toprağını kaybediyor arkadaşlar. Ve Midye Enez diye böyle dikey bir çizgi var. O sınıra kadar çekiliyoruz. Mustafa Kemal Birinci Balkan Savaşı'na katılmamıştır. Çünkü Trablusgarp Savaşı'ndayken bu Birinci Balkan Savaşı başlıyor. Ama İkinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal'in etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım İkinci Balkan Savaşı'nda ne oluyor? Bak şimdi Birinci Balkan Savaşı'nda toprakların büyük bir kısmını kim alıyor biliyor musunuz? Cingen Bulgaristan alıyor. Bulgaristan topraklarının, yani birçok toprağını arkadaşlar, daha doğrusu yayılma alanını Ege Denizi'ne kadar genişletiyor. Bu da diğer Balkan devletlerini ne oluyor la biz, biz, biz de savaştık, bize de toprak versene diye birbirlerine böyle artistlik yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bu toprakları paylaşamamaları üzerine Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın daha çok toprak sahibi olması İkinci Balkan Savaşı'nın başlamasına yol açıyor. Bu sefer Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Birinci Balkan'da olmayan Romanya daha fazla toprak kazanan Bulgaristan'a savaş açıyor. Bu Romanya'da yancı ha. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi üç tane devlet saldıracak ya. Madem bunlar saldırdı, bunlar kavga ediyor. E doğru söylüyorlar lan, niye bu kadar çok toprak aldın diye böyle artistlik yapıyor. Romanya'da savaşa dahil oluyor. Arkadaşlar tabi bu karışıklıktan faydalanan Osmanlı Devleti ne yapıyor biliyor musunuz? Bulgaristan'dan Kırklareli ve Edirne'yi geri alıyor. Yani birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz toprakların bir kırkligini, yani birazcıkını ne yapıyoruz? Geri alıyoruz arkadaşlar. Tabi ikinci Balkan Savaşı sonucunda Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması, Yunanistan ile Atina Antlaşması imzalanıyor. Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Gökçeada, Bozcaada hariç Ege adalarını, Makedonya'yı ve Batı Trakya'yı kaybediyor.
Birinci Balkan Savaşı'nın ortaya çıkartmış olduğu karışıklıktan faydalanan Arnavutluk, Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını kazanan son Balkan Devleti oluyor arkadaşlar. Arnavutluğun bağımsızlığını kazanmasıyla Osmanlıcılık fikir akımı sona eriyor arkadaşlar. Osmanlıcılık fikir akımı Balkan Savaşları'ndan sonra sona eriyor. Mustafa Kemal ikinci Balkan Savaşı'nda Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak görev yapıyor. Edirne'nin alınmasında kısmen etkili ama bu Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanlığı görevi Çanakkale bölgesiyle ilgilidir. Mustafa Kemal burada stratejik incelemelerde bulunuyor. Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği Çanakkale cephesinde başarı kazanmasında, Çanakkale cephesini tanımasında, İkinci Balkan Savaşı'nda görev yapmış olduğu Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanlığı görevi etkilidir. Bak biz Birinci Balkan Savaşı'nı peki niye kaybediyoruz biliyor musunuz? Ordunun siyasete karışması arkadaşlar. Ordu siyasete karıştığı için biz burada ne yapıyoruz? Sıkıntı çekiyoruz. Şimdi bir de Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini açmak için o dönemde Mustafa Kemal Selan, e, Selanik'e gidiyor. Burada İttihat ve Terakki Cemiyeti ile bir iletişim halinde oluyor arkadaşlar. E, tabi burada askerliğin orduyla iç içe yönetilmesi fikrine Mustafa Kemal karşı çıktığı için e, tekrar ayrılıyor. Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinde de ordunun siyasete ayrılması, e, ordunun siyasete karışması durumu etkili olduğundan Mustafa Kemal'in ne kadar haklı olduğunu yine bir kez daha Balkan Savaşları'nda görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, Balkan Savaşları çok e, yani yine soru bankaları yapmak testi falan karşınıza çıkar ama e, L G S'de tercih edilir mi tartışılır. Ee, burada anlamayacağınız çok bir şey yok. Mustafa Kemal'in burada Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak görev yaptığını, e, harita sorularına biraz daha dikkat edin. Osmanlı'nın birinci Balkan Savaşı'nda toprak kaybedip kaybettiği toprakların bir kısmını ikinci Balkan Savaşı'nda geri aldığını bilin. E, bizim için yeterli olacaktır ve Balkan Savaşları sonunda Osmanlıcılığın, Osmanlıcılık fikir akımının önemini kaybettiğini unutmamalısınız. Arkadaşlar yorumlarınızı esirgemeyin. E, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.